Şşş, Süslü, ne diyorsun la?
Görmüyor musun abicim? Nöbet tutuyoruz.
<laughs> İyi tut, iyi tut, kaçmasın. <laughs> Nasıl espri ama?
Çok acayip espri.
Ya, acayip espri.
Cemal, Cemal, müjdemi isterim.
Ne diyorsun la? Sen kimin müjdesini kimden istiyorsun?
Sen beni yanlış anladın. Mektubum var.
Ver ula bunu. Hadi git buradan terbiyesiz. Git, git.
Nişanlından mı kanki?
He ula, müjdemden dur. <laughs>
Nişanlın okuma yazma bilmiyor mu kanki?
Bundan nereden çıkardın ula?
E kağıt boş. Hadi o boş mektup göndermiş de sen bunun nesini okuyacaksın?
Ula bana bak, boş boş konuşma. Boş boş konuşma. Kalbi kadar tertemiz sayfa göndermiş işte bana. Demek istiyor ki gerdek çarşafı hazır. Bir an önce askerini bitir gel, böyle temiz çarşafta gerdeğe girelim demek istiyor.
Vay be, süpermiş ya.
Sultan abla, Burak nöbetçi. Baksana bana bakıyor mu?
Ay yok be kızım, sana bakmıyor. Cemal miydi neydi adamın adı, onunla bir şeyler konuşuyorlar.
He, müjdem biliyor ki komutanlar mektupları okuyor. O yüzden böyle anlaşıyor. Ama anlamaz.
Hakikaten ben bu mektup işinden anlamıyorum abi. Hiç mektup yazanım yok ki.
Uy, ula şimdi acıdımsa. Bana bak, sen zengin çocuğu değil miydin? Ula yoksa gariban mısın?
Abicim hayatta her şey parayla satın alınmıyor işte.
He, sen şimdi mektubu satmamı isteyeceksin. Yemez, satmam boşuna.
Yok be kanki. Bizim arkadaşlar SMS'cidir. SMS atarlar. Size böyle mektup geliyor ya, ben çok özeniyorum ya. İnsan böyle boş da olsa bir mektup yazanı olsun istiyor.
Ay o kadar üzülme şeker. Biz sana mektup yazarız. Öyle değil mi Suzi?
Aman Sultan abla. Yazarız tabii. İyi nöbetler Burak.
Ne haber size?
İyi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi.
Ay ay hemen de kızarırmış.
Ay Sultan abla, baksana Burak bana bakıyor mu?
Ya Cemal, baksana abi, Sultan Hemşire bana mı bakıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Ne oldu Sultan abla? Bana bakmıyor mu?
Ay yok, Burak sana bakmıyor da. Sen bir baksana şu Cemal denen şey bana mı bakıyor, bana mı öyle geliyor?
Uy, ne oluyor la? Albayın kızı bağa mı bakıyor yoksa bağa mı öyle geliyor? Ya Süslü, bir baksana bir şeyler oluyor.
Ay ay bu sefer vallahi yakaladım, sana bakıyordu.
Ah, oldu o zaman bu iş. Hemen gidip mektubu yazalım.
Tamam hadi.
Ne oluyor la bu kızlara?
Allah Allah. Nerede bu çocuk ya?
Ha, bak ağacın arkasında.
Tosun. Kurban. Oğlum bir saattir seni arıyor.
Tosun ne oldu? Kötü bir haber mi var?
Anam. Anam verem olmuş.
Veren mi?
Verem.
Bak Tosun kardeş, sana bir akıl veren mi?
Ver.
Bunu bizim kerkene zatı sakın duymasın, olur mu? Yani niye diye soracak olursan...
Niye?
Ki biliyordum soracağını. Bizimkisi böyle acıların çocuğu edebiyatına bayılır, sonra da ananı ağlatır. Bak söylemedi deme.
Şu mektubu ver bakayım bana.
Heh.
Nacim Tosun'um oğlum, evimin direği, boyuna kurban olduğum. Evvel selam eder, kara gözlerinden öperim. Nasılsın, iyi misin? Komutanların sana iyi bakıyor mu? Beni soracak olursan ben iyiyim. Burada soğuklar başladı. Ben çok iyiyim. Ecik yakacak meselemiz var. Sebep dersen hayvanların yarısı aç, yarısı kabız. Bu sene tezekler az oldu. Ben çok iyiyim. Böğrüme ecik yel girmişti geçti. Ben çok iyiyim. Ecik öksürüğüm vardı geçti. Ben çok iyiyim, ben çok iyiyim. İyi işte.
Ya Tosun kurban, bak seninle poliniye girmek falan istemiyorum ama anan kuru öksürüğün vardı geçti diyor. Ne verem oğlum?
Ben biliyorum. Alıştıra alıştıra söyleyecekler. Hem belki de anam öldü. <laughs>
Ağzından yel alsın ya, öyle şey olur mu? Annen ölmüş olsa şu mektubu nasıl yazsın? Annenin el yazısı değil mi bu ya?
Yok. Anamın okuması yazması yok ki. Hep birilerine yazdırıyor mektubu. Hem annem ölmüş olmasa bile. Hasta. Benim hasta bir anam var. <laughs>
Bak Tosun kardeş, senin hasta da olsa bir anan var. Benim o da yok.
Ana.
Ana ya.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Şu kadar bile. Yani vardır elbette, ben tanımamışım. Yani ben yetimhanede büyüdüm.
Yani sen şimdi hiç anneni tanımadın mı?
Yok canım, 15 tanesiyle tanıştım.
Çüş. 15 tane anne mi nasıl oluyor?
Yani şimdi ben küçük meftun diye şöhreti bulunca...
Ha, bu benim evladım diye 15 tane anne çıktı tabii ortaya.
Evet. Ama hiçbir annem değildi.
Ya Tosunum, hadi ağlama artık ya. Bak sadece bir öksürükmüş işte. Kötü bir şey olsa Levent Üsteğmen senden önce anlamaz mı? Bu mektupları boşuna mı okuyorlar?
Ben şimdi kendi anamı ağlamıyorum ki. Küçük Meftun'un anasını ağlıyorum. <laughs>
Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya. Hadi hadi gidelim kantine, üşüyeceğim burada. Hadi, hadi bak, hadi, hadi.